Evet, e, röportajlarımız bu denize dökülen harfiyatla devam ediyor. E, biraz evvel e, AK Parti e, Çınarcık İlçe Başkanı Sayın Murat Kaya ile röportaj yaptık ama e, röportajı yaparken tam tesadüf olarak e, gene Çınarcık'ın e, Revizyon Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Sayın Hakan Korkmaz da AK Parti ilçe binasına e, bir işinden dolayı geldi. Burada karşılaşınca da bu harfiyat konusunda da yaptığımız araştırmalarda daha evvel bu bölgenin de gazetecisi olduğu için, konuya da çok vakıf olduğu için e, sağ olsun Hakan Bey'i de kameramızın karşısına aldık. O da kırmadı bizi, e, kameramızın karşısına geçti.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Şimdi e, Hakan'cığım, sen bu konuya çok e, eskiden beri vakıfsın. Bu konuyla ilgili bayağı haberlerini biz araştırdık, gördük, okuduk geçmişle ilgili.
Evet, evet.
Yani bu konuyu şu an için bizlerden daha iyi biliyorsun. Siz bu konunun içindesin çünkü.
Evet, evet.
Bize şu denize harfiyat dökme olayının başlangıcından bugüne kadar olan kısmını bir e, halkımızın ve Türkiye'nin bilgilenmesi için, bizi izleyen devletin kurumlarının bilgilenmesi için e, anlatır mısın?
Şimdi <clears throat> öncelikle teşekkür ediyorum ben de Çınarcığımıza gelip bu önemli konuyla ilgilendiğiniz için. Çınarcık Sahil Dolgu Projesi yaklaşık otuz bin metrekare alanı doldurulacak kamu yararına bir proje. Çınarcık geneli de tabii ki bu projeye karşı çıkan vatandaşlarımız var. Ee, AK Partili e, eski belediye başkanımız Murat Erdoğan seçimlerden kısa bir zaman önce bu projeye start verdi. Hatta projeyle ilgili bu proje seçim yatırımı mı acaba diye tepkiler de oldu.
Evet.
Fakat sonradan anlaşıldı ki proje eski bir proje. E, izinleri çok daha önceden alınmış bir proje. Seçimlere kısa bir zaman kala bir bakanımızın da katıldığı e, sembolik de desek bir e, tören düzenlendi ve projenin lansmanı yapıldı. Daha sonra e, malumunuz e, Çınarcığımızda belediye yönetimi halkın iradesiyle değişti.
Seçimlerden sonra.
C H P'li belediye başkanımız Avni Kurt göreve geldikten sonra e, bir müddet projeyi askıya aldı.
Evet.
E, daha sonra halkımız e, bu proje ne olacak diye merak ediyordu. Biz de yaptığımız yayınlarla tabiri caizse Sayın Başkanımızı teşvik ettik. Başkanım, bu proje askıda duracak mı yoksa başlayacak mısınız bu projeye?
Devam et.
Sayın Başkanım kendi tabiriyle inceledi, sık dokudu. Çınarcığımıza ne getirir, ne götürür bunun kararını verdi ve projeye iki bin on beş yılının ilk aylarında tekrar start verdi. Fakat ne yazık ki e, projenin yapı müteahhiti olan firma, Düzce Denizcilik firması, e, buraya dolguya uygun olmayan malzeme döktü.
Hı hı. Toprak mı döktü? Harfiyat döktü.
Kesinlikle toprak döktü. Proje e, malumunuz hibe bir proje.
Hı hı.
Yapılan şikayetler üzerine proje hibe derken bilabedel, yani belediyeden bir ücret almıyor firma.
Hibe derken? Hı hı.
E, firma sahibinin e, şikayetlerden sonra ulusal basına yaptığı açıklamalar da var. E, e, biz bu işi kurallara uygun yapacağız bundan sonra. Amacımız, firmamız yeni, başka projeler hedeflerimiz de var. İş bitirmeyi alacağız biz. Bu projeyi de Çınarcık halkımıza bitirip kazandıracağız. Şimdi firma sahibi bu açıklamayı yapınca Çınarcık Belediye Başkanımız da haliyle firma sahipleri iyi niyetli, bu işi hibe yapıyor diye tabiri caizse inandı bu insanlara.
Araştırma yapmadı, inandı.
Şimdi yapmadı diyemeyiz. E, muhakkak e, belediye başkanıdır. Bütün imkanlar elinde.
Niye, niye bunu söylüyorum?
Evet.
Ee, sizden dinlediğim için sohbet ediyoruz.
Evet.
Şimdi İstanbul örneği vereyim. İstanbul'da harfiyat işi olduğu zaman belediyenin, devletin, e, valiliğin saptadığı alanlar vardır.
Evet.
E, harfiyat toprağını e, vasfına göre sadece bu alanlara dökebilirsin.
Evet, evet.
Rastgele yerlere dökemezsin.
Evet.
Bu alanlara harfiyat toprağını döktüğün zaman da e, ilgili kurumlara makbuz karşılığı bir para ödersin. Ve çok büyük rant vardır bu işte.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Bu harfiyat toprağının döküm işinde çok büyük bir rant vardır. Şimdi Çınarcık'a baktığım zaman o zaman iki tane belediye değişmiş e, bu proje bugüne kadar.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla e, parasız diye bu proje hibe projesini kabul etmişler ama aslında e, o toprağa dökerken bir belediyenin, Çınarcık halkının bir zararı var.
Evet, evet, evet.
Yanlış mı düşünüyorum?
Şimdi değerli meslektaşım, haklısınız. Burada sıkıntı şu.
Bilmediğim için size soruyorum bu konunun bilgilerini.
Evet, burada sıkıntı şu. Ee, şöyle bir tabir vardır. İlk düğmeyi yanlış iliklersen, kalan düğmeleri iliklesen bile sökmek zorunda kalırsın. Burada bu firmayla anlaşma yapılmış fakat sözleşme imzalandığı zaman firmanın e, geçmiş dönemine baktığınız zaman yeni kurulmuş bir firma olduğunu anlarsınız. Bu firma hibe projeyi kurallara uygun yapabilecek güce sahip mi?
Hı hı.
Sahip olmadı, daha sonradan önümüze çıktı. Çok açık ve net bir şekilde. Burada takdir edersiniz ki bizim özellikle gazeteciler olarak firmayı kötüleme şansımız yok. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Biz mümkün mertebe haberlerimizde buna da dikkat ediyoruz.
Biz zaten firma ismi bugüne kadar anmadık, almıyoruz da. Firma kısmı e, bizi de e, pek ilgilendirmiyor.
Evet. Evet.
Bizi ilgilendiren kısım denize harfiyat toprağın dökülmesi.
Evet. Şimdi gelinen süreçte Sayın Valimiz yapılan şikayetler üzerine duruma el koymuştur.
Şu anki vali mi, bir evvelki vali mi?
Şu anki valimiz Selim Cebiroğlu yapılan şikayetler üzerine el koymuştur.
Evet, Selim Cebiroğlu.
Valimizin yazdığı, bizim de elimizde olan yazılar vardır.
Hı hı.
Buraya gece döküm yapılmayacak. Kesinlikle toprak moloz dökülmeyecek. Bütün bunları bir kenara bırakalım. Sayın Valimizin son olarak ulusal basına verdiği bir demeç var.
Evet.
Analiz raporları getirseler dahi blok taş dışında buraya herhangi bir geminin döküm yapmasına izin vermeyeceğiz. Şimdi burada biz görevimiz gereği Sayın Valimize halkımız adına şunu sormak zorundayız. Sayın Valim, ne değişti de dün bu gemiler,
Toprakla döküldü. Artı biz aradık, bilgilendirdik kendisini.
dün bu gemiler evet blok taş dışında döküm yaptılar.
Müdahale etmediler.
Biz dün, siz de takip ettiniz, diğer meslektaşlarımız da takip etti. Blok taş göremedik.
Yok, blok taş vardı. Şöyle onu düzeltelim. Ee, Türkiye'miz yanlış bilgilendirilmesin, yanlış anlamasınlar.
Evet, evet, evet.
Sayın seyirciler, üç tane gemi vardı. üç tane gemiden iki tanesi bir geminin önünde duruyordu. Onlar aralıklarla oyalanmak için e, <laughs> bayağı uzun aralıklarla denize taş atıyorlardı.
Evet, evet, evet.
Fakat üçüncü bir gemi vardı. O iki geminin arkasındaydı.
Evet, evet.
O gemi e, perdelenmişti diğer gemilerle. O direkt e, harfiyat toprağını o gemilerin arkasından denize atıyorlardı.
Evet, şimdi, şimdi Gökhan Bey, takdir edersiniz ki dün çalışmalar gece geç saatlere kadar sürdü.
Tabii. Tabii dört, dört buçukta başladı. Mesai bitirdikten sonra.
Şimdi, şimdi benim aldığım son bilgi gece birlere kadar sürdü diyorlar.
Tabii. Doğru.
Takdir edersiniz ki biz durup orada altı yedi saat yayın yapmadık.
Tabii bir. Tabii. Zaten diğer basına da yansıdı. Akşam gelip gece e, çekimlerinde e, bir haber ajansı e, kurumu, ismini vermeyeyim, reklama girmesin, e, çekimlerini yaptı. Tüm ulusal, e, yerel, ulusal medyayla e, bunu haber olarak servisinde yaptı.
Evet.
Bizden, bizim haberimizi gördükten sonra gelip onlar da bu konuyla gece çekimleri yaptılar.
Evet. Şu, şunun altını ısrarla çizmek gerekir. Burada biz gerek Yalova'yı, gerek Çınarcık'ı yöneten yöneticiler, gerek seçilmiş olsun, gerek atanmış, bunların verdiği kararlara her şeyden önce vatandaş olarak saygılıyız.
Tabii devletimizi temsil ediyorlar.
Bizim valimiz, bizim belediye başkanımız eğer bu iş doğrudur diyor ve bu işe izin veriyorsa yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Ama şu çağrıyı da kendilerine yapmak zorundayız.
Yapacak bir şey var. Yani bir şey yok derken onu söyledik. Yapacak bir şey var. Devletin ilgili kurumları vardır. İlgili kurumlar bizim bu yayınımızı seyrederler, bakarlar, araştırırlar. Yani şöyle söyleyelim. E, biz burada iki e, gazeteci şu an sohbet ediyoruz aramızda. Bizim amacımız kişileri, kurumları e, kötülemek, karalamak değil. Biz haberimizi yapacağız. Yani bunu her röportajda tekrar ediyorum. Biz haberimizi yapacağız. Bize gelen ihbarlar, telefonlar, mailler doğrultusunda biz haberimizi yapacağız. Ne gördüysek, ne çektiysek hiç ona yorum katmadan onu yayınlayacağız. Biz yayınladıktan sonra devletin ilgili kurumları bakacaklar. E, bu görüntüleri izledikten sonra bunlar yasal mı, değil mi, doğru mu, yanlış mı? Çünkü devlet her yerde olamaz. Bir vali her şeyi bilemez. Her yerde olamaz. Çünkü niye? Coğrafya büyük, alan çok büyük. Yani Yalova dediğimiz yerde küçük bir yer değil yani. Görev alanı çok büyük.
Evet, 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 evet.
Dolayısıyla e, biz medya mensuplarının haberlerine işte valisi, kaymakamı, belediye başkanı, işte Bakanı, milletvekili, savcısı, polisi, emniyeti, artık kim ilgilendiriyorsa, e, sigorta ilgilendiriyorsa S G K'sı, e, emniyeti ilgilendiriyorsa emniyeti bakacaklar, araştıracaklar. Bizim yayınlarımız doğruysa onlar da gerekli yasal işlemleri yapıp konuyla ilgili bir dosya tanzim edecekler. Biz görevimizi oraya kadar yapacağız.
Evet. Evet.
Ondan sonrası da devletin işidir. Biz de şu an iki gazeteci olarak e, görevimizi yaptığımızda ben vicdanen rahatım, inanıyorum.
Evet, evet, evet. Evet.
E, Dün Sayın Vali'yi bilgilendirdik, e, Sayın Kaymakam'ı bilgilendirdik. Belediye Başkanı'nı, hem Yalova Belediye Başkanı'nı hem Çınarcık Belediye Başkanı'nı bilgilendirdik. Biz rahatız. Bize gelen ifadede o toprağın analiz raporlarının e, yapıldığı, işte kendilerinin bu konuda incelemeler, denetlemeler yaptıklarını söylediler. Ama Sayın meslektaşım e, Hakan Korkmaz güzel bir olay söylüyor. Ben unuttum. E, biraz evvelki konuşmasından aklıma geldi. Evet, Sayın Valinin böyle bir ifadesi vardı. Sosyal medyada da e, arama motorlarında da yazdığınız zaman Sayın Valimizin açıklamasını görebilirsiniz. Sayın Vali analiz raporu da olsa buraya toprak dökülemez demişti.
Evet. Şimdi, şimdi evet, e, habere katkıda bulunmak açısından şu detayı da belirtmek isterim.
Doğru mu Hakan? Tabii, tabii, tabii.
Ben aylar önce Sayın Valimizi sağ olsun lütfetti, randevu verdi, ziyarete gittim bu konuyla ilgili. Sayın Valimize ısrarla şunu sordum. Sayın Valimiz, siz devletin temsilcisiniz. Siz diyorsanız ki buraya inşaat hafriyatı dökülecek, bu bu şekilde yapılacak. Biz, ben açıkça şöyle söyledim. Dolgunun D'sini ağzıma almam ben dedim.
Hı hı.
Sayın Valim sağ olsun önünde bir şema vardı. İzah etti nasıl yapılacağını. Hatta e, blok taşları gösterdi. Yani o açıklamanın dışında bana bizzat bunu söyledi Sayın Valimiz. Buraya blok taş, az önce dediğiniz blok taş vardı.
Hı hı, hı hı, hı.
Şimdi birbirinden ayırmak lazım olayı.
Değil mi?
Şimdi anroşman taşından bahsediyoruz.
Tabii. Tabii. O taşlar taş olmuyor diyorsunuz.
Yani, yani taş dediğimiz her gördüğünüz büyük taş.
Tabii. Taş, tabii.
Yani burada iki ila dört, dört ila altı tonluk anroşman taşlarından bahsediyoruz.
Çok doğru. Tabii doğru söylüyorsunuz.
Yani en basit e, insanların bile anlayacağı şekilde burayı çevireceksin.
Evet, doğru.
Burayı çevirip içine dolduracaksın.
Hı hı.
Bunu tabii ki teknik olarak açıklamayı yapacak uzmanlar, bilir kişiler vardır. Tabii ki bizim işimiz değil.
Tabii. Değil, biz sadece
Ama acizane biz de araştırıyoruz.
tabii.
Burada şunu anlayamıyoruz. Sözleşme elimizde var. Sözleşmede anroş, sözleşme zaten kıyı tahkimatı ve anroşman sözleşmesidir. Fakat bakıyorsunuz buraya elli altmış tane gemi gelmiş. Sürekli toprak dökülüyor. Anroşman dediğimiz yani kayalarla çevrilmiyor bir türlü. Neden bu yapılmıyor? Vatandaş bunu merak ediyor.
İşte niye o e, bir rant var o zaman derim ben.
Ne yazık ki öyle. Ne yazık ki öyle.
E ben yani şimdi siz böyle konunun içinde olduğunuz için zaten o yüzden size rica ettim.
Evet, evet.
Yani siz bu konuda bayağı yazılarınız, araştırmalarınız var.
Evet. Evet, evet.
Biz dün vakıf olduk konuya.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
E, dünden bu yana olan gelişmeleri biliyoruz ama geçmişini siz çok iyi bildiğiniz için o yüzden sorduk.
Evet, evet.
Tabii etrafa e, bir taşları e, veyahut da olması gerekenleri yaptığınız zaman o toprak orada hapsolacak.
Evet. Evet.
Evet.
Ama bu şekilde olduğu zaman o habire yayılacak.
Evet.
Habire yayılacak ve e, deniz canlılarına, denizin alt dünyasına çok büyük zarar veriyor.
E şimdi Gökhan Bey, e, son olarak bir şey söyleyeyim.
Tabii buyurun. Tabii.
Müsaadenizle bitiririz ondan sonra.
Tabii.
Şimdi dün üç tane gemi buraya gelince e, Sayın Valimizle görüşmemiz şöyle bitmişti. E, bir şey olursa bana telefon açın, ben on beş dakikaya oradayım demişti. Sayın Valim sağ olsun.
Geldi mi dün?
Vatandaşlarla da ilgili, alakalı, sıcak ilişkiler kuran bir validir. Bu hepimizi e, e, memnun eden, sevindiren bir olaydır.
Hı hı.
Bunun üzerine dün üç tane gemi gelince biz de bir istihbarat aldık, bir ihbar aldık.
Hı hı. Hı hı.
Bu gemiler de dolguya uygun malzeme yoktur.
Hı hı.
Ben önce Sayın Belediye Başkanımı aradım.
Hı hı.
Kendisine bilgi verdim. Daha sonra Sayın Valimi cep telefonundan aradım.
Hı.
Sayın Valim sağ olsun ilgilendi. Kendisinden bir ricada bulundum. Dedim Sayın Valim lütfen denetleme heyeti gemiye çıksın. Kendisi sağ olsun dedi, hemen belediye başkanına talimat veriyorum. Denetleme heyeti gemiye çıkmadan döküm yapılmasın.
Hı hı.
Belediye başkanımızdan, başkanım ben de gemiye çıkmak istiyorum.
Çınarcık Belediye Başkanı değil mi?
Evet, Sayın Avni Kurt'tan ben de gemiye çıkmak istiyorum diye istekte bulundum. Sayın Başkanım uygun görmedi. Saygı duyuyorum, kendi takdirleridir.
Hı hı.
Fakat şunu belirtmek istiyorum. Daha önce, bundan önce Ceren üç gemisi, dün gelen gemilerden biri.
Hı hı.
Ceren üç gemisi Çınarcık sahil dolgu alanına gelmişti. Denetleme heyetiyle beraber ben gemiye çıkmıştım.
Hı hı.
Orada ilgili kurumların temsilcileri çekimler yapmıştı, tespitler yapmıştı.
Hı hı.
Ben de yapmıştım ve yapılan tespitler sonucu o geminin o gün yükünü boşaltmasına izin verilmemişti.
Olumsuz değil mi?
Evet.
Gördükleriniz.
O günden sonra da zaten e, ilk defa dün geldiler.
Peki Hakan'cığım ne kadar bir kaç gemi döküldü tahminen?
Efendim?
Tahminen e, kaç gemi toprak döküldü? Sen bu konuda uzun zamandır bilirsin tahminen.
Şimdi, şimdi yani elli altmış gemi geldi.
Yani bir elli altmış gemi geldi. Bir gemi ortalama iki ton olsa toprak yani e, yüz, e, iki bin ton, bayağı bir yüz bin ton civarında bir toprak.
Evet, evet, evet. Evet. Şurada vatandaşın tepkisi şu. Kontrolsüz bir şekilde Çınarcık Denizi'ne bir proje bahane edilerek acaba İstanbul'un inşaat hafriyatı mı dökülüyor? Bu tabii ki yetkililerin görevidir. Biz acizane vatandaşın sesini duyuruyoruz. Bundan sonrası yetkililerin görevidir. Herhalde bu ilin başındaki insanlar, bu ilçenin başındaki insanlar e, e, ne gerekiyorsa yapacaktır. Bizim buna inancımız tam.
Aynen.
Fakat biz şunu isteriz.
Burada bir iş yapılıyor. Uzun zamandır duran bir proje aylar sonra tekrar başlıyor. Çalışmalar yapılırken bu ilçenin belediye başkanı orada mıydı? Yok.
Valisi orada mıydı?
Kaymakam burada mıydı? Yok. Meclis üyeleri orada mı? Yok. Az önce siz güzel bir şey tespit ettiniz.
Şimdi e, Hakan'ın e, bu yorumuna ben bir katkı bulunayım. Bunun bende kaydı da var. E, asıl vahim şurada. Yalova'da yetki kimde? Veyahut da Yalova'ya, Çınarcık'a söyleyeyim, kim sahip çıkacak? Valilik makamı bizde kaydı var. Yani ben kayıtsız belgesiz hayatta yorum da yapmam konuşmamda. E, itiraz eden olursa ben bunun kaydını hemen yayınlarım derhal.
Evet.
Derhal yayınlarım. E, kimseye de e, yanlış anlamı olmasın. Valilik makamı bizim yetkimiz yok dedi. Bizi kaymakamlığa yönlendirdi.
Evet, evet.
Belgesi var. Kaymakamla görüştüm. Bizzat makamında, odasında görüştüm. E, saat on yedi, saat tam beşte görüştüm. E, kaymakam benim yetkim yok dedi. E, belediye başkanı e, Hakan Korkmaz'ın da dediği gibi dün makamında yoktu. Ankara'da görevliydi.
Evet, evet, evet.
E, sahilde de hiçbir belediye başkan yardımcıları yoktu. Çünkü ben belediyeye de gittim. Belediyenin e, güvenlik kameralarında vardı. Saat e, beşi on geçe kaymakamlıktan çıktım, belediyeye girdim. Karşı karşıya zaten bilen bilir binaları. Yani beşi on geçe, beş yirmi geçe, yani zamanda yanılma olabilir.
Evet, evet.
E, belediyeye gittim. Yani Çınarcık'a sahip çıkacak bir e, devlet, yani bu konuyla ilgili e, kimse yok. Dün herkes topu birbirine attı Hakan'cığım.
Evet, evet, evet. O orası önemliydi.
Çok önemli.
Dolgu çalışmasına bilhassa dört buçuk beşe doğru start verildi.
Bunu, yani buna senin parmak basman, bunu özellikle yani konuşmamızın sonunda gündeme getirmen çok güzel.
Evet, evet, evet. Evet.
E, doğru bir yaklaşım oldu.
Evet, evet, evet. Son olarak şunu söyleyeyim.
Tabii buyurun.
Hakikaten Çınarcık'ta gerek Yalova'da çok değerli yöneticilerimiz var.
Evet.
Bu konuyla ilgili herkesin aklı selim, sağduyulu davranıp vatandaşın e, taleplerine kulak tıkamayacağı inancını taşıyoruz. İnşallah dolgu projesi kurallara uygun bir şekilde bitecektir ve halkımızın kullanımına açılacaktır.
Tabii Türkiye faydası olacak.
Evet, temennimiz o yönde. Biz gazeteciler olarak da üzerimize düşen görevi yeri her zaman yerine getireceğiz. Halkın talepleri doğrultusunda yayınlarımıza her türlü baskı ve tehdide rağmen devam edeceğiz.
E, o bizim mesleğin e, doğasında var. Alışırız. Onda bir sıkıntı yok.
Evet, evet, evet.
E, sayın seyirciler, Hakan Korkmaz'a çok teşekkür ediyorum. E, yayının sonunda gene söyleyeyim. Her ikimiz niye AK Parti'de bu sohbeti yapıyoruz? Biz buraya AK Parti İlçe Başkanı Sayın Murat Kaya'ya bu dolgu meselesini sormak için geldik. Buna röportaj yapmaya geldik. Ve burada da e, bölgenin e, gazete, Revizyon Gazetesi'nin genel yayın yönetmenine karşılaşınca e, başkandan sonra Hakan'la bir sohbet yapalım dedik. Çünkü biz İstanbul'dan buraya geldik.
Evet.
E, Şeyde e, burada yerleşik değiliz. Türkiye'yi geziyoruz.
Evet.
E, kimse e, AK Parti e, arkada yazısını görüp e, yanlış anlamasın, e, algı operasyonu da yapmasın. Biraz sonra buradan çıkıp e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gideceğim. Hem ilçesine hem iline, Milliyetçi Hareket Partisi'ne gideceğim. Yani diğer parti il ilçe başkanlarıyla da bu konuyu görüşeceğim. Yani lütfen ve lütfen üstüne basa basa söylüyorum. E, Hakan ve Gökhan'a, İsmimiz de uygun bu arada.
Evet, evet, evet.
Hakan ve Gökhan'ın AK Parti'de bu röportajı yaptığını kimse lütfen ve lütfen başka bir yerlere çekmesin.
Evet.
Yani ne Hakan'ın ne benim e, kesinlikle ve kesinlikle e, bütün partilere biz eşitiz. Biz halkın müşterek sesiyiz. Her yerde oluruz.
Evet.
Bütün siyasi kurumlarda oluruz. Bütün resmi kurumlarda oluruz. Hatta sokaklarda oluruz. Hattı zatında e, sakıncalı kurumlarla veyahut da kuruluşlarla veya kişilerle de beraber olabiliriz. Fotoğraflara düşebiliriz. E, çünkü biz haberciyiz. Her an her yerde karşınıza çıkabilirim. Hakan'cığım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum.